Selamlar, Yeni Yol Podcast'in yepyeni sezonuna hepiniz hoş geldiniz. Ben Hüseyin Ünvir.
Ve ben de Benay Aydemir. Uzun bir aradan sonra yeniden karşınızdayız. Yepyeni bir ekip, bol kahkaha ve dop dolu içeriklerle geri döndük.
Evet, geçen yılın o güzel enerjisini devraldık. Ama bu yıl bambaşka bir ruhla geldik. Yeni sesler, yeni fikirler, yeni dönem.
Ve bu sezonun ilk konuğu sahnelerin enerjik, karizmatik ve her zaman gülümseyen ismi. Tiyatro oyuncusu ve Yeni Yol Biyoloji Öğretmeni İnanç Keskin.
Üstelik geçen hafta hocamızın tiyatro provasına konuk olmuştuk. Orada birkaç soru sorduk. Onları bu bölümün arasında dinleyeceksiniz.
O zaman çayınızı kahvenizi alın, kulaklığınızı takın çünkü sahne tozu başlıyor.
Hocam öncelikle hoş geldiniz. Sizi ağırlamak bizim için büyük bir keyif.
Hoş bulduk Hüseyin ve Benay. Nasılsınız?
Sağ olun hocam, siz nasılsınız?
İyiyiz hocam, sağ olun.
Çok teşekkürler.
Hocam sizi ilk defa gören biri, bu kesin tiyatrocu der mi sizce? Yoksa sahne dışında bambaşka bir İnanç Keskin mi var?
Enerjimin yüksek olduğunu siz de dile getirdiniz. Bunu dışarıdan da başka insanlar da söyleyebiliyorlar. Bir hareketli olduğumu gözlemleyebiliyorlar. Tiyatroya da herhangi böyle bir performansla ilgilendiğimi dile getirenler, soranlar olmuşlardı daha öncesinde de. Herhalde bir yansıttığım bir enerji var. Bunu söyleyen çok insan oldu.
Peki hocam tiyatroya nasıl başladınız? Nasıl geldi bu?
Tiyatroda ilk izlediğim oyun Keloğlan'dı. Yunus Emre Kültür Merkezi'nde izlemiştim ilk oyunumu. Daha sonra ilkokulda sadece üzerinde oduncu gömleği olduğu için bir oyuna davet edilmiştim. Pamuk Prenses ve Yedi Cüceler'de avcı karakterini oynayacak arkadaş gelmemişti. Öğretmeni de oduncu gömleği olan birisini aradı. Sadece üzerinde oduncu gömleği olduğu için <laughs> seçilmiş ve oynamıştım. O günden beri de birçok oyunda rol aldım.
İlk sahne deneyiminizi hatırlıyor musunuz hocam? O an evet burası benim yerim mi dediniz? Yoksa ben nereye geldim gibi bir his mi vardı?
İlk sahne deneyimim de ciddi anlamda 2002 yılında Yaşayan Ölüler Ölümü Bekler Mi isimli kendi yazdığımız ve yönettiğimiz bir oyunda sahne almıştım. Orada köyün delisi rolündeydim. Çok güzeldi. Oyunun amacı da güzeldi. Oyun için kazandığımız tüm geliri bir köy okulundaki öğrencilere destek amacıyla değerlendirmiştik. O yüzden benim için hem anlamlı hem de güzel bir oyundu.
Tiyatro size neler kattı özgüven, arkadaşlık, sahne heyecanı olarak?
Tiyatroyu çok uzun zamandır yapıyorum ben. Yaklaşık 23 sene oldu. Bu tiyatroyu yaptığım süre zarfında kendime kattığı özgüven ve arkadaşlıklar haricinde yıllar içerisinde ilk kez sahneye çıkacak arkadaşların o heyecanını görmek inanılmaz beni mutlu ediyor ve bu perde asla kapanmayacak deyip tiyatroya devam ediyorum.
Peki hiç böyle unutamadığınız bir anınız var mı? Böyle doğaçlama yaptığınız?
Aslında her oyun birbirinden farklı birçok anıya sahip. Çünkü birçok insanla çalışma ve rol oynama, sahne alma şansım oldu.
Bunlardan unutamadığım var mı diye düşünürsek Shakespeare'in Bir Yaz Gecesi Rüyası oyununun Can Yücel tarafından çevrilmiş Bahar Noktası oyununu canlandırırken Öreke karakterindeydim. Ve eşek kafası takıyordum bir ara. Eşek kafasını taktığımda yönümü görememiştim ve orada sahnede dışarıya doğru çıktığımı arkadaşlarımın uyarmasıyla fark etmiştim. Ve güzel bir oyundu. Eşek gibi anırmalarım falan benim için <laughs> değişik olmuştu.
Peki hocam, sahneye çıkmadan önce bir uğurlu objeniz, ritüeliniz var mı? Mesela kulise çay bardağıyla gitmezsem olmaz gibi.
Aslında düşününce şöyle roman havası oynamayı çok severim. Roman havası açtırıp da 9-8'lik biraz göbek atıp da oynamak herhalde yaptığım bir ritüel olarak <laughs> söyleyebilirim bunu. Onun haricinde düşünüyorum ses açma ve ısınma çalışmaları yapıyoruz muhakkak ki. Birkaç oyun oynuyoruz ve konsantre olmaya çalışıyoruz.
Hı hı.
Ekiple beraber oynadığımız oyunlar var. Dış dünyadan sıyrılıp da oraya konsantre olmak için, sahneye konsantre olmak için. Onun haricinde dikkat ettiğim başka bir şey, çok aç ya da çok tok olmamaya dikkat ettiğimi söyleyebilirim.
Hı hı.
Herhalde sahneye çıkmadan önce güzel bir oyun geçmesi için bütün ekibe sarıldığımız ve birbirimize başarılar dilediğimiz ritüellerimizden bazıları.
Hı hı.
Biraz da öğretmen yönünüzü konuşalım hocam. Hem sahnede oyuncu hem de okulda öğretmen olmak nasıl bir his? Bu oyunculuğunuz öğretmenliğinize yansıyor mu?
Aslında hepimizin birer rolü var dünya dediğimiz sahne üzerinde. Sizler öğrenci rolündesiniz şu an ki dışarıda Hüseyin, seni de biliyorum futbolla ilgileniyorsun. Senin de dışarıda yaptığın farklı rollerin var, bunları canlandırdığın aslında diyelim. Okulda da öğretmen olarak biyolojiyi aynı bir sahnedeymiş gibi anlatıp yaşam içerisinden örnekler vererek de canlandırmaya çalışıyorum diyeyim öğretmenliği. Bu anlamda da şöyle bir avantajı oluyor. Sahnedeyken de seyircilerin gözlerine bakıp ve onlara doğru oynayıp onları oyun içerisine çekmeye çalıştığım gibi biyoloji dersinde de biyolojinin içerisine öğrencileri, yani sizleri davet etmeye ve dahil etmeye çalışıyorum.
Hı hı.
Birisinin ilgisi azalıyorsa, ki tiyatroda biz buna dikkat ederiz. Bu kesinlikle sahnedekinin görevidir diyelim. İlgi azalıyorsa onu tekrardan ilgiyi çekmek. Öğretmenlikte de aynı şeyi yapmaya çalışıyorum. Herkesin ilgisini çekebilecek şekilde anlatmaya çalışıyorum. Tiyatronun bu anlamda inanılmaz katkısı olduğunu söyleyebilirim. Çünkü hem sahnenin her yerini kullanmaya çalışmak hem de seyircileri oyuna davet etmek, ilgisini canlı tutabilmek bu anlamda yarar sağladığını söyleyebilirim.
Hı hı. Şu anda da değinmek istediğim önemli bir nokta var hocam. Gençlerin tiyatro ilgisi nasıl buluyorsunuz? Bu kuşak sosyal medyada çok aktif ama sahneye gelince sizce nasıllar?
Yani sahnede bugüne kadar birçok öğrenciyle çalıştım, birçok oyunlar çıkarttık. Sahneye çıkana kadar ki geçen süreç bayağı meşakkatli ve yorucu olabiliyor.
Hı hı.
Ama o sahneye çıktıktan sonra şunu söylüyor birçok öğrencim ve arkadaşım. Buraya kadar geçenki süreçmiş aslında burada olayı tatlı hale getiren şeklinde.
Hı hı.
Tiyatronun herkesin hayatında içerisinde olması gerektiğini düşündüğüm bir sanat dalı.
Hı hı.
Çünkü Anlık gerçekleşiyor. Bir filmi durdurup sonra tekrar devam edebiliyorsunuz.
Hı hı.
Tekrar tekrar izleyebiliyorsunuz ama her bir tiyatro oyunu kendi başına tek bir kerelik olan bir şey. Aynı oyunu izlemeye gitseniz de oyuncular da o anki ruh haliniz de farklı olabiliyor. Şu an genç arkadaşlarımın, hani sizlerin tiyatro ilgisi yüksek. Özellikle bunu şuradan gözlemleyebiliyorum. Hem bana tiyatro oyunu soruyor arkadaşlarım hem de davet ediyorlar. Hocam şuna gidelim mi beraber diye. Bu çok mutluluk verici bir şey. Eskişehir'in tiyatro oyunlarına da ilgi de çok yüksek. Çünkü hemen hemen bütün oyunlar kapalı gişe oynanıyor.
Hı hı.
Birçok özel tiyatro ve amatör tiyatro topluluğu ki benim de dışarıda devam ettiğim bir topluluğum var. Onun oyunları da hem dolu geçiyor hem de bayağı yeni ekip kurulu. Şu an bir yanlış bilmiyorsam 35'e yakın amatör bir tiyatro topluluğu var Eskişehir'de. Bu çok mutluluk verici bir şey.
Hı hı.
İnsanların isteğini gösteren en önemli olaylardan birisi bence.
Hı hı.
Peki hocam sizce tiyatro insanlara, gençlere, öğrencilere ne kazandırıyor? Özgüven, empati yoksa hayata sahneden bakma becerisi mi?
Birçok çalışmada insanların en büyük korkusunun örümcek, yılan ya da ölüm gibi şeylerden daha ziyade sahneye çıkmak ve insanlara bir sunum yapabilmek, bir şey anlatabilmek olduğunu okumuştum birçok yerde.
Hı hı.
Öncelikli olarak bunu kırdığını söyleyebiliriz. İnsanlara bir şeyler anlatabilmek. Bu hayatın her alanında, mühendis de olsanız, mimar da olsanız, herhangi bir idareci de olsanız, yarın öbür gün çünkü sizler de bu ülkenin adaylarısınız, genç adaylarısınız diyeyim. Hem yöneticilik anlamında, hem idarecilik anlamında, hem de birçok çalışma alanında.
Hı hı.
İlla tiyatro ya da herhangi bir sahne sanatı yapmak zorunda değilsiniz. Ama insanların karşısına çıkacaksınız. Bunu bu noktada kırmanın en kolay yollarından birisi tiyatro. Ve bir grup içerisinde çalışmaya dahil olmak bence önemli kısımlardan birisi. Bireysellikten uzak, çünkü biraz önce bahsettiğiniz sosyal medya ve cep telefonu kullanımı ki hepimiz kullanıyoruz, ben de dahil olmak üzere.
Hı hı.
Bundan uzaklaştıran bir şey. Haftada yaptığımız 2 saatlik bir prova, işte gittiğimiz 3 saatlik bir tiyatro oyunu bizi bundan uzak tutuyor ve sosyalleşmemizi sağlıyor.
Hı hı.
Ve birçok insanın ruh halini, çünkü örnek veriyorum, ben Hüseyin'den bir polis karakteri ya da bir bekçi karakteri olmasını istediğimde Hüseyin'in kendi yaşanmışlığıyla, geçmişinden gelen tecrübeleriyle o polis karakterini canlandırmaya çalışıyor.
Hı hı. Hı hı.
Belki küçükken bekçi olmayı ya da polis olmayı hayalini kurarken oynadığı oyunları sahnede canlandırmaya çalıştı. Benay'a, örnek veriyorum, Benay sana bir kuaför olmanı istediğimde sen bugüne kadar gözlemlediğin şeyleri sahnede canlandırmaya çalışıyorsun.
Hı hı. Hı hı.
O yüzden herkesin herhangi bir meslek ya da bir karaktere verdiği ruh hali farklı oluyor. Tiyatro bu anlamda grup çalışmasıyla beraber ruh hallerini en güzel yansıttıkları sanat dallarından birisi olarak söyleyebilirim.
Hı hı. Teşekkürler hocam. Şu anda peki hangi oyunun provasını yapıyorsunuz?
Önce size ekibimizden biraz bahsedeyim. Ondan sonra da oyundan da yine konuşuruz. Velvele Sanat olarak 11 kişilik bir ekibimiz var. 2023 yılında kurulmuş bir ekibimiz. Bu sene 3. senesinde sahne alıyor. Okuldaki tiyatro kulübünde de 9. sınıf olarak 10 kişi, 10. ve 11. sınıf olarak da yaklaşık 15 kişilik bir grup oluştu bu sene. Velvele Sanat olarak bu sene Safsalak isimli metin oyunumuzu sahneledik. Şöyle bir konuya sahip. Hatta ben bu konuyu daha iyi anlatması için oyunun yazarı ve yönetmeni olan Furkan arkadaşıma sözü bırakırsam çok daha iyi olur.
Merhaba, ben Furkan Özyürek. İnanç'la beraber Velvele'de görev almaktayız. İkinci senem benim de ekipteki. Önce Safsalak oyunundan bahsedelim biraz. Safsalak oyunumuzu Eskişehir'de 4 kez oynadık. Safsalak, ülkenin genel gider durumunda, genel gidişatında yer alan siyasetçilerle ilgili güzel bir oyun. Hiciv dediğimiz türde bir oyun. Hiciv Vaudeville diye geçiyor. İlişkilerin evrimsel teorimde Eskişehir'de daha önce hiç denenmemiş, amatör tiyatro grupları tarafından denenmemiş bir şey. Bir kabare benzeri bir oyun hazırlıyoruz. Küçük skeçlerden oluşan fakat başı, sonu ve konusu tamamen belli hatlarda devam eden bir oyun hazırlıyoruz. Onu da yakın zamanda 2025 yılı içerisinde mümkünse Kasım ayında sahnelemeyi planlıyoruz.
Geçen hafta birebir tanıklık ettiğim provanızı izlerken enerjiniz gerçekten çok yüksekti.
Teşekkür ederim.
O hazırlık sürecinde sizi en çok motive eden şey nedir?
En çok motive eden şey şu, her bir prova aldığımızda yeni bir şey ekliyoruz ve buluyoruz.
Hı hı.
Ekiple beraber inanılmaz gülüyoruz ve beni motive eden şey şu, ben biliyorum ki o prova esnasında dış dünyada, dışarıda kalacak bütün sorunlarım. İşte ekonomik problemler, işte iş stresi, iş yoğunluğu ve diğer problemlerin hepsi dışarıda kalıp oraya motive olup orada ben gülüp eğleneceğim, bunu biliyorum.
Hı hı.
Beni rahatlatan şeylerden birisi bu. İnsanların da bu anlamda tiyatroya, sinemaya da diğer şeylere gitmesindeki ana amacı işte biliyoruz ki dünyanın stresinden bir nebze uzaklaşmak.
Hı hı.
Çünkü stresli bir dünyada yaşıyoruz. Her anlamda küresel iklim krizinden tutun da su kıtlığına kadar her şeyden bir nebze uzak kalmış oluyoruz o 2 saat boyunca.
Hı hı.
Motive eden şey de bu. Ve orada ekip çalışması yaparken ekip arkadaşlarımın da aynı şekilde, aynı frekansta gülüyor, eğleniyor olmamız beni mutlu eden şeylerden birisi.
Peki son olarak hocam, tiyatroyu hiç bilmeyen birine, hiç deneyimlememiş birine tiyatroyu tek kelimeyle nasıl anlatırsınız?
Tek kelimeyle anlatmak çok zor aslında. Şöyle diyebilirim. Yaşam kelimesini kullanabilirim. Çünkü tiyatroda insanın doğup büyüdüğü, yaşadığı ve sonrasında işte kaç yıl yaşıyorsa hayatına kattığı tecrübeleri canlandırdığı bir sahne. Bu yaşam içerisinde var olan duygular var tiyatroda da. Aşk var, intikam var, yalan var, komedi var.
Hı hı.
Hepsini bazen bir oyun içerisinde bulabiliyoruz. Her ne kadar bir oyun sadece komedi bile olsa içerisinde bir dram saklı olabiliyor.
O yüzden tiyatroyu tek kelimeyle tanımlarsam yaşam kelimesi uygun olacaktır.
Çok sağ olun hocam. Ve kapanış sorumuz geliyor. Sahne deyince aklınıza gelen ilk kelime nedir?
Hadi bakalım. Benim için herhalde kahkaha olabilir.
Hı hı.
Çünkü tiyatroda en sevdiğim oyunlar hep komedi oyunları. Hep buna yönelik oynadım.
Hı hı.
Çok fazla dram ve böyle gerilim oyunlarında rol almadığımı söyleyebilirim. Ama ona da isteğim var. Kahkaha benim için en önemli kelime herhalde. Sahne deyince aklıma gelen şey o.
Çok keyifli bir sohbetti hocam. İyi ki geldiniz.
Evet, bu sezonun ilk bölümünü tiyatro dünyasının içinden sıcacık bir sohbetle açmış olduk.
Dinleyen herkese teşekkürler. Yeni dönemde çok güzel konuklar, sürpriz bölümler ve bol kahkaha sizleri bekliyor.
Ben Benay Aydemir.
Ben Hüseyin Emir Ünvir.
Bir sonraki Yeni Yol Podcast bölümünde görüşmek üzere, hoşça kalın.
Bir sonraki Yeni Yol Podcast bölümünde görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.